Merhaba arkadaşlar. Bugün yine siz yabancılara kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum Türkmenistan vatandaşları hakkında. Arkadaşlar biliyorsunuz pandemide uzun süre mahsur kalan Türkmen vatandaşlarımızın pasaportlarının süreleri bitti. Kimi bir pasaportlarını Türkmen konsolosluğu geçici pasaport verdi bir dönem, bir dönem sonra da pasaportlarını uzatma peçete vurdu. Şu an için tabii ki tekrar pasaport süreleri biten arkadaşlar var. Bu konuda ne yapabiliriz diyor. Bunun için iki tane yolunuz var. Birincisi Türkmenistan'a giderek yeni bir pasaport alarak Türkiye'ye gelebilirsiniz. İkinci yol olarak da Türkmen konsolosluğuna gidip 2024'ün 12. ayına kadar tekrar pasaportlarınızı uzatabilirsiniz. Eğer ikamet iznine başvuracaksınız, çalışma iznine başvuracaksınız ve elimde geçerli bir pasaportum olsun diyorsanız bu şekilde konsolosluktan gidip yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.